Şimdi siz yayına, daha doğrusu biz yayına başlamadan önce bir haber gördük. Hatta İlber abi kızdı habere. Ya bu artık nedir, yeter artık diye. Bununla ilgili bizim birlikte yaptığımız Kafa T V'deki programdan da bir parça aldık. Celal abi bir o kısmı size de seyrettirmek istiyorum. Çünkü sizle de çok ilgili. Yani sizle ilgili derken sizin meslek grubunuzla da çok ilgili. Size de soracağım, İlber abiye de soracağım.
Olur.
Selda abi verir misin o bölümü?
Birinin tersini söylüyor. Ben bunu da mahsurlu buluyorum. Yani lütfen teknik üniversitenin, fen fakültelerinin neresiyse o birbirinden zıt şeyler konuşan arkadaşları bir araya getirsinler. Bir karar versinler bize nasıl tebliğde bulunacaklarına dair. Ya sen şimdi şöyle bir şey düşünebiliyor musun? Bir doktora gidiyorsun, ciğerinde leke var, ziyanı yok diyor. Öbürüne gidiyorsun, derhal ameliyat temizleyeceğim, metastaz yapıyor diyecek. Ne yaparsın? Şimdi bizim de böyle. Diyor ki İstanbul depremi burnumuzun dibinde diyor biri. Öbürü de diyor ki hayır diyor, daha elli sene var diyor. Uzak ihtimal diyor, bilmem ne diyor. Yani böyle şeylerle lütfen e, insanları yormayın.
Ne diyorsunuz Celal abi?
Vallahi İlber çok haklı söylüyor. Benim bütün gazetecilerden, televizyonculardan bir ricam var. Birisini çıkartacaksanız bakın.
Ha.
Konuştuğu depremler hakkında herhangi bir yayını var mı? Ciddi bir yerde. Yani Avrupa'da, Amerika'da hakemli bir dergide bir yayın yapmış mı ve bu yayın neye dayanıyor? Mesela bizim yaptığımız yayınlar uzun yıllar Marmara Denizi'nde beş tane geminin faaliyetine dayanıyor. Bu gemilerden ikisinin eş başkanı bendim. Biz orada çalıştık. Batiskafla daldık. Bir sürü sismik yansıma verileri toplandı. Bunlar en üst birkaç, bir iki saniyelik hassas yerlerin haritalanmasını sağlamıştır. Bu konuşan arkadaşlar hangi araştırmayı yapmışlar? Onun için önüne gelen, isminin önünde profesör yazan herkes bilim adamı değildir. Daha ilerisini söyleyeyim, ciddi de değildir.
Ne diyorsunuz İlber Hocam?
E çünkü bu meslek grubunun tenkit edeceği bir şey. Yani bunlar pekin ilimler. Kanunları hiçbirinin yüzde yüz değil Heisenberg eğrileri ama yani bunlar her şeye rağmen pekin bilimler, tabiat bilimleri bunlar. Exact yani yakın.
Bizde öyle değil. Hele tarih bilim değildir. Bir başka bir şeydir yani. O tarihin, ilmin üstünde bir şeydir ama ayrıdır. Bizde bile yorumlarda bazen böyle yanlış bilgi kullanılıyorsa, hiçbir şekilde bilgiye dayaş, dayanmayan adam akıllı büyük bir spekülasyon yapılıyorsa e yani derler, stop. E, fakat şeyde tabii zararı da çok yani, şu işte gider öbürü oturur orada. Binalar böyle devam eder. Efendime söyleyeyim tedbirini almaz mesela, alacağı varsa da. Onun için haklı tabii. Yani bir de doktora gittiğin zaman bakıyorsun bu adam hakikaten hekim mi? Sahte diplomalı mı değil mi? Bunu anlıyor mesela doktor.
E, hekim.
E ama hekimse yandın tabii o zaman, ama hayır, hekimler daha ciddi bir şekilde eğiliyorlar. Yani hekimler e, zıt görüşleri, e, yeri olmayan, mihrapta yeri olmayan görüşleri daha ciddi bir şekilde eğiliyorlar. E, aynı ciddiyeti mesela şeyde göremiyorsun, mimarlarda göremiyorsun. Efendime söyleyeyim, e, ekonomistlerde göremiyorsun. Yani maalesef hukukçularda böyle bir zıtlık gidiyor. Şimdi onun için bu tabii e, jeomorfolojide, sistemde, deprem bilimde falan bunlar daha hazin yani, dışarıdan bakan bir layman diyoruz ya, yani o dalın insanı olmayan biri tarafından bakılınca bu çok hazin. Çünkü buna <clears throat> bütün toplum muhatap bu karar ve yorumlara. Yani beni ilgilendirir diyemez kimse. Çok özel. O bakımdan ben tabii bu tip görüşleri çok ciddiye alıyorum şahsen.
Vallahi herkes çok ciddiye alıyor da yani.
Yalnız bir tek şey söylüyoruz tabii. Bir yer için konuşurken, bir yer için konuşurken jeolojik zamanlarda yaşamadığımız için artık tarihi devirler jeolojik devirlere göre çok çok kısadır tabii. Yani bir yılın son on dakikası gibi. Yani bir jeolojik devir bir yılsa, yarım yıl falansa son on dakikası son yarım saati gibidir tarihi devirler onların içinde. Binaenaleyh <clears throat> bizim devirlerimizde e, işte yanardağ indifanın kesilmesi, yok efendime söyleyeyim bir takım jeolojik çöküntülerin oluşumların devam etmesi istisnalar dışında söz konusu değil. Biz baktığımız zaman gerimizdeki devirlere bakıyoruz ve uzmanlara artık iyi bir safhaya gelmiş memleket ki bazı sorularımızın cevaplarını jeologlara falan başvurduğumuzda, coğrafyacılara Kendimizinkiler, bizimkilerin cevaplandırdığını görüyoruz. Yani teknik ve bilim o seviyeye gelmiş. Bu geçen asırda böyle değildi mesela.
Celal abi, bir yandan da şeye böyle uyuz olmuyor musunuz ya? Bu kadar çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ben sizi hani birazcık artık beraber de çalışıyoruz görüyorum. Gece gündüz hep çalışıyorsunuz. Sabah akşam hep çalışıyorsunuz. Ama diğer taraftan mesela yolda gördüğünüz herhangi bir gelip şey diyor. Ben filanca şeyi gördüm çay bahçesinde. E, e, yer bilimciyi.
Hocayı gör.
O bana dedi ki öyle değilmiş, deprem olmayacakmış, rahat ol dedi. Böyle bunu duyunca kendinize şey yapıyor musunuz? Ya ben ne yapıyorum ya diye.
Olabilir.
Hayır hayır, yani ben işimi yapıyorum. Ben bilim yapıyorum. Bir adam gibi bilim yapmayan, araştırma yapmayan, yayınını yapmayan adamı da ciddiye almıyorum.
Yani ay ya.
Yani bunları ciddiye almaya kalkarsan delirirsin Türkiye'de. Yani ben Türkiye'de üniversite yok dediğim zaman bunu kastediyorum. Bu ciddiye almıyorum dediğim adamlar profesör. Tek bir yayını yok ya bir tanesinin. Ötekinin sadece bir tane var, o da doktorasından çıkma.
Öyle profesör olunuyor olması da bir kötü değil mi ama yani?
Ya, yani olacak iş değil bu ya. Ya dolayısıyla ciddi bir üniversite yok karşında. E öyle olunca sen de ciddiye almıyorsun. Ya ben sosyal medyayı okuyorum, gazetecileri okuyorum. Gösterilen cehalet düzeyi karşısında hayretler içinde kalıyorum ya. Yani hep diyordum ya Türkiye Afganistan'dır diye. Hakikaten öyle. Mesela Türkiye bir İran değildir. Şu anda ben İran hakkında bir çalışmanın ortasındayım. Biraz sonra ben ayrılınca aranızdan tekrar ona döneceğim. Hani İran'daki çalışmalar muhteşemdir.
Hmm.
Yani İranlılar ciddi adamlardır.
Evet. Öyle mi?